Bu kadın belki kendi kendine ölmüştür ya.
Lan olur mu bıçakla nasıl bıçak?
Ya bıçaklanmış nasıl
Abi insan kendi
Ya
bıçaklansın?
kendini 3 kere bıçaklayabilir mi?
kardeşim vadesi yetmiştir ya.
Kovaymış kova.
Üç kere bıçaklayamaz.
Bıçak 3 kere bıçaklayabilir mi?
Maksimum iki.
Ya kardeşim bu kadın
Maksimum iki.
Maksimum ya.
vadesi yetmiştir, bıçağın üstüne düşmüştür ya.
İki de bir dakika, kaç defa dedin?
Ya bu kadın masumdur, bıçağın üstüne düşmüştür ya.
İki, maksimum iki.
Ya bu kadar intihar şekli var ya.
Bir dakika, bir dakika, öyle bir şey yok. Kaç defa bıçaklandın dedin sen?
Ne?
3.
Üç mü?
Üç.
He.
Çıkmaz.
Ne demek çıkmaz?
Çıkmaz.
Çıkmaz bak.
Olmaz işte üç.
Ya
Ne demek olmaz
İşte
al beni
üç?
kendini öldüremez.
Olmaz.
bu üç kere bıçakla.
Seni ben üç kere bıçak...
Beni bu üç kere bıçakla.
Ana, ana.
Sen kendini 3 kere bıçakla bıçaklayabiliyor musun?
Ya sen kaç yaşındasın sen?
Ne?
Sen kaç yaşındasın?
Ben 56 yaşındayım.
Bir dakika ama sen bu anlıyorsun
Hadi benim çok işim var ya.
Benim 60 yaşındayım.
gibi.
Tansiyonum var.
60 yaşındayız zaten
Sıcağım.
Sen anlıyorsun gibi bunlardan.
akranız. Ha. Ya anlamıyorum ben bunlardan.
Tansiyonum var. Dur
Sen bunlardan anlıyor
Ben kasap,
ben sana kanıtlayayım.
gibisin.
belediyenin kasap eğitimi vardı. Oradan aldım da şeyleri de.
He?
Ha.
Sen iyi bilirsin böyle olmaz o iş.
Olur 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 da biliyorum, olur da biliyorum.
Bununla o kadın öldürülmez.
Ver sigaramı ver, bir atma artık.
Bak ben kanıtlayayım şimdi bak. Kendini nasıl öldüremez?
Ya kendini böyle bıçaklar.
Kendini nasıl öldüremez bak.
Ha aynen.
Ya kadın yaşlı kadın ya.
Oy Murat yap be.
Ya kadın ya.
Ah.
Bak. İnsanın canı kendi canı, doğru değil mi?
Aynen doğru.
Doğru değil mi kendi canı?
Doğru.
Çıkaramıyorum.
Gördün.
Niye acıyor?
Acıyor.
Hadi çıkardım zorla.
Aa, evet.
Zorla çıkardım. Bir tane anan avradı her yer kan oldu.
Ona ben tütün basayım. Bekle tütün basayım.
Bas da bir sıkıntı çıkmaz.
Ah tamam.
Hadi diyelim öl. Ulan dedim, sakat kalır bir şey olur. Dedim. Bundan sonra bilinç gider abi.
Ah. Daha yeni tütün bastım ben ya.
Bilinç gider.
Ya kardeşim beni ya kas hafızası diye bir şey var ya.
Öldüm zaten. Nereme tutunmaz?
Ya alakası yok.
Kas hafızası diye bir şey var ya.
Ya bak bak benim bir şoklama ameliyatım var.
Bilinci gider kendi kendine saplar, fış fış kendine saplar ya.
Şş, hadi hadi halledelim şu işi.
Kendi kendine saplar ya.
Kas hafızasının yani can.
Kendi kendine saplar ya.
Halledelim şu işi.
Kendi kendine saplar.
Sen ne kadar gıcık bir adamsın ya.
Yavaştan biriniz daha mutabık olsun ben.
Abi ben yapacağım.